Düzce halkı başkanı sahada görmek istiyor.
Bence gereksiz. Zaten çarşının içinde belediye gayet güzel, yeni yapıldı zaten. Binada deprem riski falan yok ki.
Tamam ya, iyi olmaz mı ya? Kötü mü olacak? Ya? Haliyle iyi olacak. Ama şu an zamanı değil.
O yıkılmasın diyenler de bedavadan diyorlar. Hiçbir şey bildiklerinden değil. Gelsinler bana anlatsınlar.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün iki bin on dokuz yerel seçimleri kapsamında yüz projesinden birisi olan cami, çarşı ve meydan konseptli projesinin ikinci etap çalışmaları başladı. Kamuoyunun bazı kesimlerinde bu projenin Düzce için faydalı olmadığı savunulurken bazı vatandaşlar tarafındansa Düzce'nin vizyonunu ve çehresini değiştirecek bir girişim olarak değerlendirildi. Bizler de Düzce Postası ekibi olarak sahaya inerek vatandaşlara bu konudaki görüşlerini sorduk.
Tabii ki bir şeyler duyuyoruz. Projelerde gördüğümüz kadar iyi projeler görülüyor. Tabii ki inşallah iyi olacağından tahmin ediyoruz.
Dükkan yapacaklarmış.
Tabii
Bir şeyler söylüyorlar yani.
Nasıl olur sence abi?
Valla ben ilerisini bilemem de belki iyi olur.
Yeni projeyi
Allah bilir artık, bilmiyorum. Ben kimsi diyor dükkanlar iyi kira getirecek. Belediye daha çok para kazanacak. Herkes bir şey söylüyor işte kafadan. Ya inşallah sonu iyi olur da bilmiyoruz artık nasıl olacak.
Biz Düzce halkı olarak gerçekten ben Faruk Bey'i beğeniyorum belediyecilik olarak yani. Kendi şahsi görüşü benim için e, hiçbir şey değil. E, beni ilgilendirmez şahsı ama belediyecilik anlayışını seviyorum. Eğer Düzce'ye bir katkı sağlayacaksa, e, Düzce halkına bir yarar sağlanacaksa biz buna karşı değiliz. E, mühim olan ne güzel şeyler yapmak değil mi bu Düzce? Biz de e, bunu istiyoruz zaten, Düzce'mizi güzelleşmesi.
Katkısı daha güzelliğini yapmaya, yapmaya çalışıyor adamlar.
Tamam ama şimdi ne zaman biter?
Daha, daha iyi olacak. He?
Ne zaman biter?
biter biter o, sen onun başlasın.
Sen ne düşünüyorsun? Proje bittiğinde nasıl olur?
He. Yani şimdi erken biterse iyi olur ki ama böyle şey olursa böyle olursa iyi olmaz.
Yani inşallah hayırlısı Allah'tan, başka bir şey diyeceğim yok.
Nasıl öngörüyorsun?
İnşallah iyi olur, daha iyi olur. Halkımıza, milletimize, vatanımıza iyi olur inşallah.
Abi Bu buradaki, Buradaki proje Neden?
Bu ne? Belediye yıkımı. Bence gereksiz. Zaten çarşının içinde belediye gayet güzel, yeni yapıldı zaten. Binada deprem riski falan yok ki.
Şey
Şimdi bir sürü masraf kimden çıkacak? Paralar bizden çıkacak.
Peki bittiği zaman Düzce'nin çevresini değiştirmesi açısından nasıl olur?
Vallahi bilmiyorum, ben tahmin etmiyorum o kadar güzel olacağını. Yani bence lüzumsuz bir ekonomik krizde bir binanın yıkılıp bir başka yere taşınması, tekrar teşkilat kurması bence bence gereksiz yani.
Görsel estetik olarak tamam, bu bir ucube gibi şey meydanda. Doğru değil, o ayrı bir şey. Ama yapılmış bir bina.
Peki bu şekilde yapılması daha güzel olmaz mı?
Ya olur.
Açıdan.
Olur ama Ben iki şey bakarım burada.
Sen ekonomik açıdan bakıyorsun.
Heh, ben öyle bakayım. Başka bir şeyine bakmıyorum. Ben yıkmış yıkmaz. Belediye başkanı onu yap, yapmaz. Ben belediyede çalıştım.
Buranın komple bir meydan projesi halinde vatandaşa hizmet ediyor olması senin için ne anlam ifade ediyor abi?
Tamam. Hizmet etmez. Şu halime yapılması mı?
Yok, komplesi tamamlandıktan sonra.
Tamam ya, iyi olmaz mı ya? Kötü mü olacak diyorum. Haliyle iyi olacak. Ama şu an zamanı değil.
Güzel olur aslında. Yeni bir merkez olur. İnsanların gezmesi, dolaşması haline gelir. A V M gibi olur yani. Biz de öyle bir şey düşünüyorduk, A V M gibi. Güzel olur açıkçası.
Siz bir genç olarak belediyenin bu projesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir genç vatandaş olarak.
Ee, ben olsam ben de yapardım yani.
Neyse ezan okunmaz. Hadi kolay gelsin çocuklar.
Teşekkür ederiz. Sen ne düşünüyorsun?
İyi olur abi. Yani güzel olur, gezeriz.
Çok harika. yüz puan veririm üstüne. Yeter ki istediğimiz gibi olsun. Düzenli olsun, yapacağına karar versin. En güzeli. Şu an Düzce'ye yapılmış en güzel işlerden biri. Yıkılsın. Ama dediği gibi yapacak. on iki, yirmi yedi, iki, e, iki yüz yetmiş günde bitireceğim dedi. Bitirsin. Dediği gibi yapsın. İstediği gibi yapsın. En beğendiğim projelerden biri.
Peki artısı eksisi ne olur abi?
Çok büyük artı olur. Hiç eksi bir şey olmaz Düzce. O yıkılmasın diyenler de bedavadan diyorlar. Hiçbir şey bildiklerinden değil. Gelsinler bana anlatsınlar.
Diyorsun abla şu yeni proje hakkında belediye meydan...
Faruk, Ö- Faruk Özlü kötü bir şey yapmaz. Bu kadar.
Projeyi nasıl değerlendiriyorsun?
Ben projeye hakim değilim. Çok incelemedim ama etraftan duyuyorum. Kimisi eleştiriyor, kimisi daha çok eleştiri duydum ama.
Hı hı. Peki sen nasıl değerlendiriyorsun?
Bu kadar. Ee, ben işte dediğim gibi ben Faruk Özlü'ye güveniyorum.
Teşekkür ederiz.
Abi projeyi gördük. Proje güzel. Ee, eğer hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde yapılırsa iyi. Ama e, yani biz gençler olarak şunu düşünüyoruz. Düzce'nin daha başka sorunları var. Öncelikle trafik çok büyük sıkıntı. Katlı otoparkın orası. Mesela belediyenin yan tarafları. Bunlar büyük sorunlar. Ee, buradaki İstanbul Caddesi'ndeki yeni kütüphane projesi hala bitmedi. Hani insanlar da şu an endişe içinde belediye binası da bitmeyecek diye. Yani böyle düşünüyoruz. Ee, Düzce'nin tek bir diğer sorunu da şu: Düzce halkı başkanı sahada görmek istiyor.